Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. E-Devlet üzerinden KYK burs başvurularımızı yaptık. Peki KYK bursu çıkma ihtimali nedir? Geçtiğimiz yıllarda kaç kişiye burs çıktı? Kaç kişi kredi almayı kabul etti? Hadi beraber bakalım. Ama öncelikle kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Arkadaşlar 2020 yılında toplam 766.516 öğrenci burs almak için başvuruda bulunmuş. Burs alanların sayısı ise 147.791, yani her 100 kişiden neredeyse 20'sine burs verilmiş. Burs alamayan 600.000 kişiye kredi alma hakkı tanınmış ama sadece 240.000 kişi kredi almayı kabul etmiş. Yani sadece %38'i kredi almış. Geçen seneki rakamlara baktığımızda bu senede devlet kesenin ağzını fazla açmazsa her 5 kişiden birine burs çıkacağını düşünebiliriz. KYK bursu ile ilgili merak edilenleri öğrenmek istiyorsanız sitemizin ilgili bölümlerine bakarak inceleyebilirsiniz. Linki işte açıklamalar kısmına bırakıyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarız KYK bursu bu sene gerçekten ihtiyacı olanlara çıkar ve KYK burslarına kavuşurlar. Videomuza beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.